canım füsunum, aşkım, her şeyim. İşte yine yüz yüzeyiz. Sana en başta verdiğim sözü tutamayacağım bir tanem. Yanı başında kalamayacağım. Ama beni affedeceğini biliyorum. Çünkü sen sevdiğini affetmeyebilirsin. Seni dünyadan çok seviyorum. Hani birlikte okumuştuk küçük prensi. Ben sana oradaki tilkiyim deyince sen kızmıştın. Evet, ben o tilkiyim. Beni sevginle birleştirdin. Ben kaçamaz oldum. Bana beklemeyi öğrettin, bana aşkın yolunu, yordamını öğrettin. Hüsün, sen beni yeniden yarattın. Seni dünyadan çok seviyorum, hayattan çok seviyorum seni. Ama ben... ...yaralıyım bir tanem. Gücüm kendime yetmiyor. Gücüm seni kendimden korumaya yetmiyor. Dün seni mutlu etmek için çıktım yola. Ben uçarken senin kanatlarını kırdım. Ben mutluluğu bilmiyorum Füsun. Korkuyu senin gözlerinde gördüğümde anladım. Kendimi güle deli gibi aşık olup yapraklarını yiyen bir kurtçuk gibi hissediyorum. Ben uzağa gidiyorum bir tanem. Sevgimin seni acıtamayacağı bir yere. Seni acıtmadan, incitmeden sevebileceğim bir yere. Bana deli bal diyorsun ya. Deli balın fazlası zehir olsun. Deli bal zehir. Bana uzun uzun bir aşk yaşattı. Çok mutluyum giderken. Sen de mutlu ol. Bir de beni affet. Şimdi değilse bile bir gün affet. Sayamayacağın kadar öpücük. Yıldızlar kadar öpücük bir tane.